Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Eh, su içtim. Call of Duty oynayacağız. Ve ya abi bana neden yirmi yedi yirmi beş falan şeyli adamlar veriyorsun? Bak ben bu Kill House'da bazen coşuyorum he. Bakın şimdi silahımı neye dönüştüreceğim? Silah bu. Keskin nişancı ve tapança. Keskin nişancıyla ne yapacağım derseniz, bakın işte ne yapacağımı şu anda herkes çok iyi anladı aslında. Aa, öldürdüler. Karşı tepede adam var mı? Diyorum da. Hoppala.
Enemy contact!
Ya bir gel ya, sana bir şey diyeceğim.
Contact with enemy!
Bir şey söyleyeceğim, bir şey.
Get back down! Contact with enemy!
Bu kadar da olmaz ya.
Target's in sight!
Bakın şimdi ne yapacağım.
Contact with enemy!
Oradan çıkmayacak.
Target's in sight!
Oh.
Boom! Headshot!
Arkadaşlar bildiğiniz nasıl öldürdüm ama. Nasıl öldürdüm arkadaşlar. Şimdi of arkadaşlar.
Contact with enemy! Target's in sight!
Of.
Enemy contact! Target's in sight!
Of hadi hadi.
Enemy contact!
Au. Au. Durun kapıyı kapatayım, ses geliyor. Bir. Yok artık, öldürdüm hepsini.
Contact with enemy! Target's in sight!
Öldürdüm. Hayır. İşte şimdi bittiniz oğlum siz. Ya nasıl hiç kimse ölmez? Of. Ya. Abi. Aa, aa. Gitti o da.
Back up!
Ama öldürebilir aslında.
Get down! Sniper!
Atlamak için iki kere dokunuyor, iki kere dokunuyoruz biz de. Oyun mu dondu deme bana böyle bir şey. Yeniden dene. Oh, sorun oldu bir anda.
Target's in sight.
Hop, ne yapıyorsun sen burada? <laughs> İnşallah video kapanmamıştır ya.
Enemy contact! Target! Target's in sight! Need backup!
Korkulu rüyanız olmaya geldim. Korkulu rüyanız olmaya geldim. Dünyadaki en korkulu rüyanız olmaya geldim. En korkunç. İki deli bir araya gelmemeli. Gelirse çünkü çok kötü ol- olaylar olabilir. İki deli bir araya gelmemeli.
Enemy contact!
Gelirse çünkü çok kötü şeyler olabilir. İki deli bir araya gelmemeli.
Need backup! Target's in sight!
Benim gibi deliler de bu <laughs> dünyaya gelmemeli.
Contact.
Çok fena adam öldürdüm. Durun bakayım. Birinci kim? Aa benim.
Target down.
Kaç öldürme? on altı on. Güzel.
Enemy contact. Tango down.
İki deli bir araya gelmemeli işte dediğim gibi. Of.
Contact with enemy. Enemy contact. Target's in sight. Enemy contact.
Ne silah? Ne tabanca? Aa öldürdüm. Of. Keskin nişancıyla şey yapmadan öldürdüm ha. on yedi on üç. Keskin nişancıyla hedeflemeden adamı öldürdüm.
Target's in sight. Enemy contact.
Çok büyük bir başarı.
Contact with enemy.
Ya abi keskin nişancıdan
Enemy down. Tango down. Target's in sight.
öldürülmüyor çünkü keskin nişancı Aha kalan tek kişi değil.
Need backup. Tango down.
Gel buraya.
Contact with enemy. Changing mag. Target's in sight. Contact with enemy. Back up.
Of.
Grenade.
Ne oluyor?
Back up.
Kazandık.
Tango down.
Oh. Oh. on dokuz aslan adım ve on dokuz öldürmeyle M V P oluyorum arkadaşlar.
Target's in sight.
Nereden gördün diye sa- sayar sorarsanız gerilla takımının üzerine bastım ve nasıl gördüğümü gösterdim arkadaşlar.
Contact with enemy.
Bakın M V P. Adamlara bir şey diyeyim mi yalnız? Fena tokatladık ha. Bakın adım on dokuz Aslan Pro ve on dokuzum. on. on dokuz leş almışım. İki deli bir araya gelmemeli. Tamam artık tabanca reyonundan çıkalım. Çünkü öldürdük tabancayla da M V P'miz olduk. Bir şey diyeyim mi? Yalnız üç kişiyi tek başıma iyi öldürdüm ha. Tamam öbür silahları da test edelim. Güzel bir oyun ya. Çok seviyorum ben bu Call of Duty'yi. beşte ne var? Ben ikiyi seçeceğim ya. ikiyi deneyeceğim de. Özel kuvvetler olarak koşun. Koşun yardırın. Koş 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 koş. Büyük ihtimalle burada biri olacak. Oy.
Enemy down.
Tekte ya. Yine kaç kaç bakıyorum. Ha, ikinciyim. Ama aynı öldürmemiz var.
Enemy down. Reloading. Cover me.
Evet. Hadi.
Target down. Enemy contact.
<laughs> Aa!
Target down. Target's in sight.
Oh.
Need backup! Target down!
Evet arkadaşlar. Nerede ya?
I'm hurt! Need backup! Enemy contact! Contact with enemy! Tango down!
Gene öldü.
Enemy contact! Watch out!
E bu da öldü. Ölmedi. Bir dakika ölmedi. Planlarım işe yaramadı.
Tango down!
Ne yapıyor ya bu?
Target's in sight!
Of.
Target's in sight!
Kim birinci? Ben.
Enemy contact!
Tabii ki de ben yani. Başka kim olacak?
Target's in sight!
Of. Sataşmaya bak sataşmaya.
Target's in sight! Target's in sight!
Adamla V S atıyorduk da öldü adam ya.
Target's in sight! Contact with enemy! Reloading!
Herkes var burada. Adamın iyi fake attı yani, kabul edeyim.
Target's in sight!
Durun onların mekana bir tane el bombası salladım. Ya çatısına gitti şu evin ya. Arkadaşlar.
Target's in sight! Boom! Headshot!
Arkadaşlar neredeler?
Enemy contact!
Bu ne ya? Bu ne biçim sis? Mavi mavi.
Contact with enemy! Back up!
Fark edildik. Tamam öldü. Arkana bak. Ha o bizdenmiş. Rakipten sandım. Bizim mekan mı bura?
Contact with enemy!
Ana bizim mekana. Ne biçim mekan ya? Bizim mekan dedim. Adamlar çıktı. Kasayı açmak için yanına gittim. Kasa açılıyor.
Back up!
Ne çıkacak ki kasadan? Bunlar ne bu arada? Aynen kasa ne alaka?
Predator missile inbound. Predator missile awaiting orders.
Hı. <laughs> O ama ölmüşüm, bir şey değil mi? Kasa işte böyle kullanılır. ona sekiz. Adamlar gelmiş ya.
Target's in sight!
Hoppala.
Tango down!
Hadi bakayım neredesiniz? Mekanınızı bastım, haberiniz olsun.
Get down!
Canlarım, canlarım, canlarım. Can, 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 canlarım. Can, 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 canlarım. Can, can, can. An, an, an. Can, can, canlarım. Hoppa.
Predator missile on standby.
Aa, ama şimdi bunlar naneyi yemedi mi?
Contact with enemy!
Ama nasıl bir nane söyleyeyim mi? Çok ama çok acı.
Missile inbound. U A V online.
Çok acı. Hadi be. Çok kötü mü isabet ettim bence?
Contact with enemy! Target's in sight!
Hunter killer drone deployed.
Ne git. Oraya git. Nereye gidiyorsun ya? Ya şu beni öldüren adama gitsene ya. Ben onu attım.
I'm hurt!
U A V online.
O beni mi öldürmüş? Tamam. Onu da bizimkiler öldürdü. Gene mi hala M V P'yim? Ana gene iki öldürme farkıyla. Hadi dalalım.
Contact! With enemy! I'm hurt! Target down!
Güzel. Güzel. Ne çifte öldürmesi ya?
Enemy contact!
Üçlü öldürme yaptım ben, üçlü.
Enemy down!
Hat-trick öldürme yaptım.
Target's in sight!
Enemy SAM detected.
Get down! Sniper!
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. Hunter killer
Oo.
Target's in sight!
drone ready for deployment. Friendly hunter killer drone deployed.
Adamların mekanında bu kadar rahat şey kullanmak var ya.
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Ne kadar güzelmiş ya.
U A V online.
<laughs> Ha, ölürüm ama öldürürüm.
Heads up team, enemy U A V spotted. Our U A V has been destroyed.
Neyse şimdilik bir de şunlara da bir sataşalım bakalım neler varmış. Derdiniz ne?
Target's in sight!
Derdiniz ne oğlum? Derdiniz ne? Dertlerini hiç kimse bilmiyordu ama büyüyünce ne olduğunu öğrendim.
Sniper down! Contact with enemy!
Neredeler? Neredesiniz?
Target's in sight! I'm hurt!
Objective almost complete. Keep it up. U A V recon ready for deployment. Hunter killer drone on standby.
Küçükken oynamayı bilmiyordum ama büyüyünce oynamayı... Ya elimde de ateş silahı varken de ölmem ya.
Enemy U A V spotted.
Kimsin sen? Tamam. Düşman sandım bir anda. Orada mı birisi var? Ben de vallahi korkmadan dalıyorum ya.
Enemy contact! Target down! Sniper!
Hunter killer drone deployed.
Sniper eliminated! Contact with enemy!
Oo, olmaz ki ama ya. Son vuruşu ben yaptım değil mi? Aynen de. Ha, uçağım.
Target's in sight!
Uçağı hani göndermiştim ya. Hani gitmemişti ben. Sonra havada demek ki iki saat uçmuş, buna gelmiş.
Get down!
M V P'yim bu arada beyler. Haberiniz olsun hepinizin. Gene bir M V P'lik ile karşınızdayız. İki maç ikisinde de M V P be.
Just another day.
İki maç ikisinde de M V P. yirmi yedi öldürme. Bakın bu arada bunu neden atamıyorum şunu, şu Battle Royale'ı. Aslında şeylerle de atabilirim. Çevrim içi olanlar. Aynen normal. Bizimkiler çevrim dışı mı? Hı. Aynen ya. Elmas Bey, Martamal. Onlar kankalarımın şeyi. Onlar kankalarımın şeyi. Hesabı. Onlar yokmuş şu anda. Bunu atamıyorum bu Battle Royale'ı çünkü çok uzun oluyor. on beş dakika üzerinde video da atamıyorum. Nedense şey oluyor, error veriyor. Sıralama maçı, klana katıldım bu arada. Ana maça gittik. Neyse o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.